Şu anda işim zor. Hacker hockey challenge bir şey oynuyoruz. Oyun bayağı bir güzel. <laughs> Yani güzel bir oyun arkadaşlar. Ama nasıl? Adam daha bir seviyelik adam. Oh, hadi. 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 <laughs> Hayır. Artık gol yemek istemiyorum. <laughs> Hayır. Aa. Koş. At. <laughs> Artık gol yemek istemiyorum. İşte bu. <laughs> İşte bu. Geri mi dönüyoruz yoksa? No. İşte bu. Hayır. <laughs> Ne? Hayır. Ben daha oyuna yeni başladım. Nasıl yapayım ki? <laughs> Gözünü sevdiğimin bu daha iyi maç. <laughs> O kadar hızlandı ki top. Tamam abicim, öyle olsun. <laughs> Abi. <laughs> Hayır, hayır, hayır. İşte bu. <laughs> Wow. Oo. <laughs> Şunu çözecek. <laughs> Aa, aa. Adama yazık ya. Bakın kalem korundu. Yani benim kaleme bir gol atamaz. <laughs> Benim adım Bebecan, Bebecan. Senin adın ne dostum? Ben Bebecan. Oo. Evet, şu anda. <laughs> Benim adım dostum Bebecan, Bebecan. Ay. <laughs> Oo.
Oo, işte bu gol arkadaşlar. Abi, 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 abi. Abi, den den den. Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar adımı sırayı getiriyorum. Az. <laughs> De buradan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. No. <laughs> Troll. O. Arkadaşlar. Au. Yeah, yeah. Diyeceksiniz ki bu man. Yo, ne lan, ne diyorsunuz? Hayır. <laughs> Arkadaşlar evet, gerçek kişilere karşı oynuyoruz galiba. Oh, iyi. <laughs> İşte bu. Gerçek kişilere karşı mı oynuyoruz acaba? Hı. Da zor modda oynuyorum. Abi bu ne? Gerçek mi bu zor acaba? Abi! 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 Oh, abi zor mod bu. Ben çıkacağım. Ha arkadaşlar bu hmm. İsmini gören modmuş. <laughs> Yani iyi. <laughs> Neyse gel sen oynayak Batu. Hayır, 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 ha, hayır Batu. Hayır, <laughs> hayır, ha, hayır, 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 ha, hayır, hayır. Batu X'te arkadaşlar. Batu'yu abi, abi. Hayır, hayır, lan, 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 lan. Ah, ah, ah. Vay Batu, gel bakın Batu. Hayır. Sen neden gidiyorsun ki, ben aldım. Aa, ben ölürüm. Gerizekalı. Lan ne diyorsun? Şaka mı bu arkadaşlar? Evet gerizekalı, kendi kendine. Lan al Batu, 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 Batu. Özür dilerim kanka ya. Bir gol atayım. Tam tam iki gol at. Al. Hayır Batu, Batu. Ha ha lan klavye bozuldu. Lan hayır. Hayır. Hayır Batu. Ay işte bu Batu. <laughs> Yeah. Tamam Batu hadi bay bay. Yeah. Aa, Batu ama bu kadar. Arkadaşlar Batu'nun yanından gittim. Çünkü o beni çok rahatsız etti.
Oo. Ay. Hay kayu. Oh my god. Arkadaşlar oha, oha, delireceğim, ben çıldıracağım. Neyse arkadaşlar, bugün arkadaşım Batı görüşürüz de. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar üstünü çıkardı, bu Batı değil, Granny'miz. Arkadaşlar ben kaçıyorum, bay bay. Like ve yorum, like abone olmayı unutmayın. Bay bay.